Ben her şeyi hallederim. Yok abi, halledemiyorsun. Aklınızı başınıza devşirin. Her şeyi halledemiyorsun. Bundan 3 sene öncesine kadar bana hocam sen güçlü adamsın, sen yaparsın dendiğinde acayip kabarıyordum. Şimdi bu lafa uyuzum. Ne güçlüsü lan? Ben güçlü filan değilim. Yaptığım her şey mecbur olduğum için. Mecburum bu tip konuşmaya öğrendim. Mecburum diri kalmaya spor yapıyorum. Mecburum ayakta duruyorum. Bunun güçlü olmakla filan alakası yok. Güçlüsün lafı içi çok boş ve gereksiz bir laf ve buna bence kanmamak lazım.